Bir buçuk lira çilek.
Avrupa'ya hoş geldin.
Hoş geldin ben.
Hoş bulduk. Çok izlendi ama senin video.
Avrupa'dan gelenler hep buraya dayandı. Senin adından gelenlere hep bir elif indir. Dört ayar altın gibi bak.
Sen iyi diyorsan iyi çıkar o.
Evet evet.
Kerim abi.
Ben köydenim, yukarıdan balkondan
Kışın bulamazlar mı abi meşe balını? Ona göre.
aldatırlar seni.
En eski pazarcıları.
Bekar mekar varsa burada arkada gelinler de var. Böyle serbest kocaları mocaları yok. <laughs>
<laughs>
Ama zengin gelsin, fukara istemiyoruz.
Let's go buradan herkese merhaba. Kırcaali merkeze geldik. Pazarın oradayız. Tarih yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki. Dün yoğun bir kar yağışı oldu Kırcaali'de. Evet baba.
Pazarı bir dolaşan bir tane bal alacağım bakalım.
Ne balı? Çam balı mı, çiçek balı mı?
Hayır, çam balı almayacağım. Bu meşe balı alacağım. Bir çeşit meşe balı.
Meşe balı alacaksın.
O güzel bir bal.
Şu arkadaki dağları bir göstereyim. Tepelerde kar var. Evet.
Sen maskeni takmayacaksın.
Gideceğiz Çubruka'ya doğru. Yok, maskesiz dışarıda takmıyorlar. Ben de takmıyorum. Alıştım. Burada virüs dışarıda yok. Bizim balcıya mı gideceğiz? Burada çekim yaptığımız bir tane balcı abi vardı. Videodan sonra epey çekimleri artmış. Babam konuşmuş onunla. Şimdi onun yanına gideceğiz bakalım. Tekrardan röportaj yapacağız. Bir konuşalım. Neler olmuş, neler bitmiş bir anlatsın.
yüz gramı bir buçuk lira çilek.
Ee, Avrupa'ya hoş geldin. Çilekler, muzlar. Taze ama her şey. Güzel yani.
Soğan tohumları da güzel. Bunları alsın.
beş lef diyor soğan tohumu. iki nokta yirmi lef muz. yirmi sekiz Şubat. Yok yine balcı bizim. Aa, buradaymış bizim balcı ya.
Bizim balcı burada.
O hemşireler,
Merhaba. Nasılsın?
Aa, nasılsın abi?
hoş geldiniz be. Kardeşim hoş geldin be.
Hoş bulduk.
Nasıl işlerin, iyi mi?
İşlerim tıkırına var.
Tıkırına.
İyi mi işler?
Teşekkürler ederim. Siz ne yapıyorsunuz?
Son çekimden sonra gelen olur demiştim. Oldu mu acaba gelenler?
Oldu reklamların geldi Almanya'dan beri. Müşterin geldi.
Almanya'dan bile gelen oldu yani.
Evet evet.
Vay be. Çok izlendi ama senin video. Hala da izlenmeye devam ediyor.
Avrupa'dan gelenler hep buraya dayandı.
Vallahi.
Ay maşallah, ay maşallah.
<laughs> Ama dedik biz çok güzel ballar dedik. Test ettik dedik. Sen de izlemişsindir videoyu. İzle.
İyi, hayır ben kullanmam ben.
Ha, zaten milyon ne konuştuk.
Telefon, telefon telefon kullanmam ben ben.
İzlemeye <laughs> gerek yok. Ha.
Bana bir tane güzel meşe balı ver.
Bak gene geldik sana almaya. Ballar çok güzel. Abi senin ismini de sormadık o zaman ya.
Bizim balcıya dedim gidelim.
Neydi senin isim?
Ekser ekser.
Ekser. Ekser abiden gelin ballarınızı alın Kırcaali pazarında. Almanya'dan, Avrupa'dan çok gelen olmuş videodan sonra. Tekrardan gelin, ballar çok güzel. Biz tekrardan geldik.
O siyah baldan yok mu?
Tekrardan alıyoruz.
Siyahtan yok.
Ne zaman o geldi bu?
Ciğerleri açan bir tane bal var diyordun.
Çam balı sende yoksa ben vereyim mi?
Çam balı ben. Çam balı. Çam.
Çam balı istemiyorum.
Meşe balıydı galiba.
Meşe meşe o biliyor.
Meşe balı, meşe.
Şimdi en siyahı bu, en kuvvetlisi bu. Anlıyor musun?
Ondan ver bir tane ablam ya.
Sen iyi diyorsan iyi çıkar o.
Evet, evet.
Şöyle çekeyim, Ekser abiyle beraber çıkalım. Burada balımızı aldık.
On leva Evet, sağ ol. On leva. Bak bu aga bizim çok işlemini gördük onu. Bu çocuk.
O daha da reklam yok.
Daha da çekeceğiz abi.
Senin adından gelenlere hep bir alef indirdim.
Ha bak.
Bak.
Ha, onu söyleyecektim ben sana. Ben şimdi otomobil galerisine gittim. Dedi ki senin kanaldan gelenlere yüzde on indirim dedi. Sen kaç indirim?
Evet.
Bir lef mi indirim yapıyorsun?
Bir leva, bir burka şişe başına, bir kilo başına bir leva.
Şişe başına bir lef indirim. Let's Go Bro benim kanal. Onur.
Onur.
Let's Go Bro Onur diye gelenlere sen bir lef indir.
Evet.
Ama söyleyenleri indir.
E, evet, evet.
Söylemeyenleri indirme.
Senin isminden gelenlere.
Tamam, bir faydamız dokunsun.
Evet, evet.
Değil mi? Evet baba, balını aldın, mutlusun.
Gidelim mi?
Yolu da yorganı da yürüsünler.
Tabii tabii.
Öğrensinler ya, pazarda hemen burada yerimizi tekrar çekelim şöyle.
Çocuklar oradan reçel aldığı zaman gelin buradan bal da vereyim size.
Dur bakalım. <laughs> Seni de çekelim abi, buyur.
Yalnız reçel almıyorum.
O kardeş be, o benim kardeşim.
Bal da alın.
Ha, kardeş mi? Kardeşi de çekelim ya.
Yavuz yağlarından
<laughs> Aha. Senin de reklamın olsun abi.
öksürük için bir şeyler değil mi? Çam balı.
Çam balı burada var.
Vallahi ben istemiyorum çam balı.
Çam balı istemiyorum artık.
Bunu istemiyorum yani.
İsteyenlere rehber olalım yani.
Şimdi kışın boğazlarına ağrı kimi acı biberler vereyim.
Ben meşe balı sordum.
Ha, burada bal almaya gelecekler Ekser abiyle zaten kardeşiymiş.
Meşe, meşe balı var yani o.
Kardeşine, ikisine beraber gelebilirler burada.
Kışın meşe balı zor.
Yan yanalar zaten.
Zor bir şey. Meşe balı bal sıra. Kışın bulunturlar bir yerde. Yazın ne gezersin abi.
E, kışın bulamazlar mı abi meşe balını?
Kışın bulamazsın. O yazda zaten
Onu öğrenmemiz iyi oldu. Millet de bilgilensin ona göre.
aldatırlar, aldatırlar sizi. Bu meşe balı verir, siyah bir şey verirler, sonra bir şeye benzemez.
Ha,
Şey evet demiyor.
anladım. Bilmemiz iyi oldu.
Dolması lazım. Dolapa koyursan yahut da böyle soğuklarda bunlar şimdi çok durursa burada eğer gerçekse donmaya basıyor.
Hı hı.
Donmaya başladı dedikten sonra tereyağı gibi değil mi? Sapsarı bir şey donuyor. Donacak duruyor.
Hı hı.
Yalnız daha sarı.
Aha.
Burada tabii bazıları başladı bile donma.
Hı hı.
Evet, şeker yok, hile yok. Hakiki bal.
O önemli zaten.
Evet.
Evet. Eğer donmazsa demek şeker var, karışık. Glikoz var, neler olmak
Donmazsa karışık diyorsun, donarsa iyi bal diyorsun.
Donarsa iyi.
Hı hı.
Bunları istersen doldurma, dolaba koy, yarın sabah donur. Ben eminim ki temiz ballar.
Anladım abi.
Burada zaten temiz olmayan bir şeyi bize sattırmazlar. Bu mahvederler burada.
Hı hı.
Mühürlerler, masalar peçatlayıp koyarlar. Teftiş suyun yoksa.
Tamamdır abi. Teşekkür ettik çok.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Neydi ismi?
Kerim.
Kerim abi.
Kerim abi.
Sağ ol.
Ben köydenim, yukarıdan Balkandanım. Ben Filbe'ye giderken buradan Kırcaali köyünden en sonundan.
Tamamdır.
Yüksekten.
Kerim abiye çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Kerim abiyle Ekser abiye uğramayı unutmayın. Bal almak için en iyi adres Kırcaali'de. Baba son bir poz versek ya Ekser abiyle. Bal uzatsın sana, kapağı koyacağım onu.
Pazarcıları ikisi. En eski pazarcılar Kırcaali.
İkisi mi? En eski pazarcıları.
Gerçekten. En eski ikisi, en eski pazar.
Çektik videoya, çok geldiler burada Ekser abiye.
Çok güzel. En eskilerinden. Burada
Ee, sana da meyve sebze için gelsinler abi. Senin isim ne?
onlar karşıya. Benim isim de Saffet.
Saffet abiye de gelin. Güzel meyve sebzeleri var. Hatta biz de alalım birazdan.
Bekar mekar varsa burada arkada gelinler de var. Böyle serbest kocaları mocaları yok. <laughs>
<laughs>
Ama zengin gelsin, fukara istemiyoruz zenginlerden.
Tabii zenginler orası. Fakirin kendisine faydası yok. Ne yapacak?
Sen al bakalım çaylık.
Abi.
Alma bakalım.
Ekser abi sen bir tane bal uzatsana babama. Kapağa koyalım onu. Şöyle ballara doğru baba. Sen de alırken elini uzat. İkiniz de bakın kameraya.
Ha, güzel.
Ha, mutlu bir şekilde şöyle.
Ha, güzel yani.
Güzel, tamam, çektim.
yirmi dört ayar altın gibi bak.
İyi. Güzel. Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Haydi.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Haydi. Sana da iyi günler.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz gibi Avrupa'dan, Almanya'dan, İngiltere'den birçok gelen olmuş.
Vardı vardı. Bir Aydın'a sorsak.
Videomuzdan sonra bulmuşlar Ekser abi. Yanında da Kerim abi var, kardeşlermiş. Onun karşısında Saffet abi de meyve sebze satıyor. Biz ballardan memnun kaldık. O yüzden bir daha geldik. Hani güzel bal yemek istiyorsanız gelebilirsiniz. Buradan da almıştık bir tane bal baba. Bu da gerçi güzel çıkmıştı.
Ha. Aydın'a bir sapayım ben.
Perperikon.
Sapayım mı? Bir kuru üzüm vereyim ben ona.
Ha, hediye mi vereceksin?
Hediye vereyim.
Vereceksen sapalım.
Arabadan alayım vereyim bir tane.
Tamam.
Hem, hem ablama varmış mı bir sormuş mu bir bakayım.
Görelim bakalım Aydın abi. Var mı yok mu ama? Ha, içeride müşteri var. İçeride var, birileri var. O da ballar satıyor ha?
Hı.
Ne bu, polen mi?
Bak bunda da var işte o siyah, siyah, siyah bal işte bu işte.
On nefe polen de var.
Bunu giderken alırım ben.
Hoş bulduk. Evet, Kırcaali pazarını gezdik. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle. Balcı abimizi ziyaret ettik. Tekrardan görüştük. Evet, pazardan çıkıyoruz şu an. Yeni videolar çekeceğiz. Sabri abinin gerçek evini çekememişiz. Adem abinin evini çekmişiz. Orada yaptığım hatalar olmuş. Adem abi bizim komşumuz aslında ama ben akrabalıklarını bilmiyordum. Hani Sabri abinin abisi olduğunu bilmiyordum. O yüzden tanımıyorum demişim videoda. Oğulları Recep abi, Kadir abi, Durgadın abla. Hepsi sevdiğimiz komşular. Bu konuyla ilgili düzeltmeyi yapacağız sonraki videoda. Evet, görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.